Herkese merhaba. Bu bölümde Lizbon'dayız. Cupra'nın showroom'unun önündeyiz. Cupra'nın elektrikli modelini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, bu Cupra'nın Born modeli. Cupra'nın elektrikli aracı. Burada Cupra'nın logosu var. Burada işte Born modeli. Cupra'nın showroom'undan şöyle göstereyim. Şurada Cupra ismi de şurada yazıyor ve şurada da küçük bir detay. Kamerası burada. Fiyatı var mı acaba? Evet, fiyatı da şurada. kırk üç bin sekiz yüz euro bu model. Şu arabanın önce bir dış tasarımını göstermek istiyorum. Dış tasarımı tabii Volkswagen'in i D üç modeline çok benziyor. Çünkü esasında bu logonun, bu kaputun altında esasında aynı araç. Ee, Volkswagen i D üç ile Cupra'nın Born modeli aynı platformu paylaşıyor. Bu Cupra'nın Born modeli. Burada hangi model olduğunu, e, bilmiyorsanız burada, e, kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama burada bir Born yazısı var. Tabii ki bir elektrikli araç olduğu için burada standart bir, e, A C ve D C charging noktaları mevcut. Yani buralar tamamen i D üç ile aynı. Hatta kapı kolları, tasarım, e, tasarım dili, ara-, aracın buradaki ön büyük üçgen camı, bunların hepsi Volkswagen i D üç ile aynı. Esasında dediğim gibi aynı araç. Volkswagen i D üçün incelemesini de daha önce izlememiş olanlar şuradan şuraya bir, şu tarafa doğru bir link bırakayım. Kanalımda daha önce bunu, e, inceledik. Volkswagen i D üç videosunu da buradan izlemeyi unutmayın. Buradaki detay çok güzel. Burası bir etiket değil. Burada böyle üç boyutlu bir efekt var. Şöyle yakından göstereyim. Yani buradaki, e, efekt bir sökülebilir bir, e, etiket şeklinde tasarlanmamış. E, bu plastiği esasında bu şekilde tasarlamışlar. Hemen arkasına doğru geçiyorum. Volkswagen i D üçten ayrıldığı noktalar tabii ki, e, stop lambalarının tasarımı. Burada şuradan göstermek istiyorum. Burası arabanın arkası. Burada esasında Cupra'dan da bahsedelim biraz. Cupra, Seat'ın sportif modellerinin olduğu bir gruptu. Renault'un Alpine modeli, Alpine segmenti gibi bir şeydi. Daha sonra Cupra'yı ayrı bir marka olarak, e, ayırdı Volkswagen grubu. E, tabii Volkswagen, Seat, Cupra bunların hepsi Volkswagen grubunda. Cupra'yı böyle, e, daha üst bir segmente, daha yarışçı bir ruha sahip bir araç segmenti olarak konumlandırdı Volkswagen. Dolayısıyla böyle, e, Böyle de bir logo yaptı. Bu eski e, Seat Cupra kullanıcıları bu logoyu tanıyacaktır. Böyle bir e, logosu var artık. Seat'la hiçbir alakası kalmadı. E, ve bronz rengi artık kurumsal olarak kullanıyor. Bu bronz e, detayları birazdan e, başka yerlerde de görme ihtimalimiz yüksek. Bu stop lambalarını şöyle bir detaylı bir şekilde göstereyim. Buradan çok güzel bir stop lambası yapmışlar. Yani üç boyutlu bir efekti var stop lambasının. Şuradan yandan da göstereyim. Ve aracın etrafındaki turumuzu bu şekilde tamamlayalım. Şimdi de içine doğru gireceğim. Ha, hazır dışındayken jantları ve farlarına da bakalım. Buradaki bronz detaylar burada da devam ediyor. Cupra logosunda. Hemen farlarına bakalım. Burada tabii i D üçten farklı olarak daha agresif bir tasarım söz konusu ön tarafta. Burada e, buradaki farın geliş açısı çok daha e, çok daha agresif bir hava katıyor araca. Bu öndeki detaylar da bu agresif tasarımı e, <laughs> daha da belirginleştiriyor. Buradaki üç boyutlu üçgenler e, burada tamponda kendini göstermiş. Alttaki e, bu plastik parçayı gene bronz renginde tasarlamışlar. Bronz teması burada da devam ediyor. Burada da dediğim gibi başka üçgen detaylar mevcut. Dediğim gibi bayağı agresif bir tasarım olduğundan bahsedebiliriz. Esasında i D üç ile ayrıldığı nokta bu. Ama bataryası, platformu tamamen dediğim gibi i D üç ile birebir aynı bir araç. Şimdi de içine girelim. Kapı kolu, evet, i D üç ile birebir aynı. Evet, aracın içindeyiz artık. Sürücü olarak e, oturduğum zaman gördüğünüz manzara bu şekilde. Hemen şuradan detaylara bakalım. Cupra logosu, buradaki bronz teması gene devam ediyor. Bronz detaylar, burada başka bronz detaylar. Kapı kollarında gene bronz detaylar. Şu tutma yerleri bile bronz renkte tasarlanmış. Bu kurumsal kimliği artık, yani bu Cupra'nın artık kurumsal kimliği olmuş durumda bu renk. Dolayısıyla pek çok yerde e, bu rengi görüyoruz. E, i D üç ile esasında farklı olduğu yerleri göstermeye çalışayım. Birincisi ekran boyutu. Ekran boyutu i D üç videosunu izleyenler hatırlayacaktır. E, on nokta üç, on nokta iki inç yanlış hatırlamıyorsam i D üçteki. Buradaki e, neredeyse bir on üç inç büyüklüğünde bir infotainment sistemi, infotainment ekranı mevcut. Burada tabii büyük ekran olmanın getirdiği avantaj, buradaki İkonlar daha büyük, yazılar daha büyük. Dolayısıyla okumanız, interaksiyona geçmeniz çok daha kolay buradaki menü sistemiyle. Volkswagen üç ile kötü taraflarını da, paylaştığı kötü taraflarını da gösterelim. i D üçte de aynı şekilde aynı buton tasarımı vardı. Ona erişmesi biraz daha zordu. Burada sanki biraz daha elinizin altında gibi bir yerde. O anlamda bir e, pozitif bir şey söyleyebilirim ama dediğim gibi dokunmatik olması, dokunmatik bir alan olması negatif bir şey. Bunun böyle çevirmeli bir şey olması çok daha avantajlı olurdu. Hemen vites koluna bakalım. Vites kolu Volkswagen i D üç ile aynı, B M W i üçten gelen bir esinlenme diyelim. i üç videosunda şuraya bırakayım. i üç videosunda da bu vites kolu tasarımından bahsetmiştim. Böyle çevirerek aracı e, kumanda ediyorsunuz. Geri vites ve ileri D moduna buradan çevirerek, bunu böyle çevirerek alabiliyorsunuz. Böyle bir sistemi var. Pek çok elektrikli araçta olmayan bir şey. Burada i D üçte de söylemiştim. Burada bir ekran olması, burada ekran olması iyi bir şey. Çünkü bütün gözünüzü bir anda burayı çevirmenize gerek kalmadan şurada arabayı kullanırken böyle, e, yola doğru bakarken hemen gözünüzün altında burada bütün gerekli bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Şarj durumu, hızınız vesaire. Bütün geri kalan her şey de buradaki infotainment sistemine yüklenmiş durumda. İşte, e, sizinle beraber ben de ilk defa kurcalayacağım. Bakalım hemen navigasyondan başlayalım. This function is unavailable. Hmm, tabii bir demo aracı olduğu için bazı kısıtlamalar mevcut galiba. Pekala. Home menüsüne geri dönelim. Home menüsüne şuradan geri döndüğümüzü varsayıyorum. Bakalım. Hmm. Peki evet, şurada dörtlü ikon çıktı. Buradan home menüsüne geri dönüş yap-, yapalım. Radio, Media. Buna bakalım. Burada Portekiz radyolarını görebiliyoruz. Radyo ile ilgili detaylar burada. Peki diğer menülere bakalım. Telefon, full link, um, settings. Settings'e bakalım esasında. Ayarlara bakalım. Bu arada ekranda da şöyle güzel bir detay mevcut. O arabanın dışında olan hafif üç boyutlu çokgenler, üçgenler hissi burada da devam ediyor. Ekranda da taşımışlar. Yani donanımla yazılım arasında böyle bir bağlantı, böyle bir köprü kurulmuş durumda. Bu da iyi bir şey. Hani belli bir kurumsal kimlik çabası olduğunu söyleyebiliriz. Peki hala Vehicle'a bakalım. Vehicle. Um, peki Driver Assist. Bu tabii sadece arabayı kullandığımız zaman çalışan bir şey. Sürücünün destek üniteleri, sürücüye yardımcı olan um, asist sistemleri. Um, buradan driver, driver Profile, e-Manager, bunlar hepsi kullanıcı profilleriyle alakalı şeyler. Şu anda Esasında çok da göstermek istediğim bir yere geldik tesadüfen. yüzde doksan üç şarj ile üç yüz elli kilometre gidiyor. Yani işte üç yüz yetmiş kilometre falan bir menzili olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da gayet iyi bir menzil. Günümüzde elektrikli araçların zaten artık üç yüz kilometreden, üç yüz yirmi kilometreden yüksek bir menzile sahip olduğunu biliyoruz artık. üç yüz elli kilometre, üç yüz yetmiş kilometre hani Tesla kadar değil ama iyi bir menzil olduğunu söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Ee, rutinler, rutinler. Sık sık gittiğimiz yerler galiba. Sık sık şarj ettiğimiz noktalar. Peki ana menüye geri dönelim. Buradan bu şekilde ana menüye dönelim. Ee, air conditioning. Ya bu Tesla'nın otomotiv <laughs> sektörünü zehirlediği bir nokta. Yani her şeyi buradan ekrana koyalım, ekrandan yapalım arkadaş. Yani şurada mis gibi çevirmeli düğmelerimiz vardı ya. Bu yani hava sıcaklığını, fanın hızını kontrol edebilmemiz için eskiden böyle çevirmeli butonlarımız vardı ve hani aracı kullanırken bir elimizde böyle kas hafızasından biliyorduk yani bunu burada şurayı çevirdiğim zaman işte sıcaklık artıyordu veya azalıyordu. Ama şimdi buradan menüden air conditioning, air conditioning menüsüne gitmem lazım. Oradan şuradan bakın mavi ve kırmızı çizgiler var. Parmağımı buralardan böyle yavaşça hareket ettirmem lazım. Buradan şuradan ekrandan neyin hangi fanın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyor olmam lazım. Yani bunlar hepsi böyle araç kullanırken e, bir anda dikkatinizi yoldan buradan ayırıp şuradaki menünün şu oklarına falan basmanız gerekiyor ki oradaki e, hava kontrolünü sağlayabilmeniz için. Yani çok gereksiz, çok zor, kullanması zor. Özellikle hareket halindeyken kullanması zor fonksiyonlar bunlar. Dolayısıyla e, yani burada geri bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabii esasında e, günün sonunda tamamen bütçenin kısıtlanmasıyla alakalı. Yani bu butonlar sonuçta pahalı şeyler. Yani fiziksel butonların toplam maliyeti e, artık yani yüz binlerce araç ürettiğiniz zaman hani önemli boyutlara, önemli rakamlara çıkıyor. Otomotiv üreticileri de bunu engellemek için bütün butonları kaldırıp her şeyi bu infotainment sisteme atıyorlar. Maalesef diyorum çünkü buradaki fiziksel butonları özlüyoruz yani. Aynı bela burada da var. Yani e, gene i D üçteki dokunmatik buton akımı burada da devam ediyor. Direksiyon esasında temelde i D üç ile aynı. Ee, burada da dokunmatik olarak şuradan yakından göstermeye çalışayım. Yani bunların hepsi fiziksel buton değil. Bunun tamamı plastik bir alan, tamamı bir buton. Dokunduğunuz bölgeye göre, e, çeşitli tepkiler veriyor. Ama, e, kullanması zor. Yani şurada iki butonun Biri sağ, biri sol. Yani ayıran çok ince, çok küçük bir tane çıkıntı var. Yani onu kaçırmanız o kadar kolay ki, çünkü parmağınız normal direksiyon tuttuğunuz zaman burada oluyor. Yani ve hani hafif yukarı, acaba geride mi ileride mi parmağım, onu hissetmeniz çok zor. Yani kullanması zor. Yani hareket halindeyken kullanması zor bir sistem bence. Dolayısıyla um, ha, bu arada iyi bir haber. Volkswagen nihayet bu konuda geri adım attı. Bundan sonraki jenerasyonlarda fiziksel butonlara geri döneceğini açıkladı. O en azından yanlışlarını anladılar diyebiliriz. Bu butonlardan kaçınma, daha az buton kullanalım trendi burada da var. Eskiden arka camlar için de böyle fiziksel e, butonlarımız vardı ama şimdi <laughs> artık yok. E, bütçe kısıtlamaları diyelim. E, işi bir tık daha zorlaştırdılar. Buradan rear'a basıyorsunuz. Yani arka cam, artık bu arka camı aktive ediyorsunuz. Dolayısıyla bu artık arka sol cam oluyor. Bu normalde ön sol cam ama bu butona bastığınız zaman, rear'a bastığınız zaman arka sol cam oluyor. Şimdi bunu e, kullandığınız zaman arka sol cam açılıyor. İşte bunu butonu deaktive ettiğiniz zaman tekrar ön cam oluyor. Yani şuraya iki buton daha koymamak için yaptıkları in, ilginç, enteresan çözümler diyelim. Onun dışında e, buradan e, aynası, yani iç tasarımı dediğim gibi i D üçte birebir aynı. Çok ilginç şeyler yok. Şimdi tabii yarış ruhunu e, ön plana çıkartmak için, bu bir yarış arabası arkadaş <laughs> hissini vermek için yani burada ilginç bir seçim yapmışlar koltuk. Yarışçı stilinde bir koltuk olduğunu söyleyebiliriz. Ama bence bu koltuk yüksekliği, baş dayama yeri ayarlanabilen sistemleri ben daha çok seviyorum. Bunlar hani çok kullanışlı gelmiyor bana ama hani bu tasarımı tercih edenler de var tabii ki. Pekala, devam edelim. Buradaki e, kapı kalitesine bakalım. Burada maalesef sesten de anlayacağınız üzere sert bir plastik kullanılmış. Yani bu e, bu segmentte bir aracı artık bence yakışmıyor. Hani kırk bin euro üstü bir fiyat etiketi olan bir araçta artık burada biraz daha yumuşak bir materyal görmek istiyoruz. Neyse ki şurada hani biraz böyle bir kaliteli bir dirseğinizin dayandığı yere biraz daha yumuşak bir materyal e, kullanmışlar. Onun dışında şu kapı koluna bakalım. Kapı kolu da metal değil, e, ucuz bir plastik, onu hissedebiliyorsunuz yani. İç, şunun içi boş yani. Onun dışında şuradaki materyale bakalım. Burada biraz sert bir plastik var gene. Hani çok böyle yumuşak olduğunu söyleyemeyeceğim. Şurada gene plastik bir seçim var. Burada gene plastiği biraz böyle bir üçgen koyup biraz ilginç hale getirmeye çalışmışlar ama Yani iç mekandaki kullanılan plastiklerin kalitesinin i D üçe göre daha düşük olduğunu, daha kötü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki burada ne var? Burada bir büyük bir depolama alanımız mevcut. Buradaki depolama alanında işte şurada işte, em, kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. En azından onu koymuşlar. İşte içeceklerinizi buraya koyuyorsunuz. Şuradan da buradan da kapatıyorsunuz. Neyse ki pek çok otomobilde olduğu gibi piano black, parlak siyah kullanılmamış, mat renkler ve mat bronz rengi kullanılmış. En azından renk seçimi doğru. Şuradaki detay bile esasında bronz. Bunu da şu detayı da göstereyim. İşte içecekleri, e, koyduğunuz bölge. Burada işte küçük bir cep alanı daha var. Vesaire vesaire. Burası da aracın ön tarafı. Bir de şimdi arka tarafına bakalım. Aracın arka tarafına, ha burada paspaslarda da <laughs> gene hangi aracı hangi modele girdiğinizi unuttuysanız <laughs> Cupra Born onu gösteriyor tekrar. Evet. Aracın arka tarafı. Evet, en azından bu, um, araçtaki kafa yüksekliği, arkalardaki, arkalarda oturanların, e, konfor seviyesi iyi. Yani kafanız tavana değmiyor. Bu anlamda rahat bir oturma alanı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki elektrikli bir araç olduğu için burada ortada bir tünel <laughs> yok. Burası ortadaki alan, e, düz bir alan. Ayaklarınızı böyle ortada koyabiliyorsunuz. Burada iki tane U S B şarj noktası var. Arka koltuklardaki, e, malzeme kalitesi de zaten öndekiyle aynı. Önde de, e, ucuz plastikler vardı. Arkada da o plastiklerden var. Bir de bagaj kısmına bakalım. En azından arkada bir silecek olduğunu söyleyebiliriz. Burada logoyu bu şekilde basarak arka kapağı açıyoruz. Buradaki stoplanmaları bu-, burada devam ediyor. Dolayısıyla şunu göstermek istiyorum. Şurada bir kesinti var yani şu. Şöyle şurası boşluk yani. Öyle ilginç bir, e, arka bagaj tasarımı var. Bu anlamda i D üçten farklı olduğunu, e, söyleyebilirim. Şöyle biraz bir ışık açacağım. Burada da bagaj kısmı evet birebir i D üç ile aynı. Aynı mantık burada da kullanıyor. Gene kabloları falan bu şurada gizli bir kapak yapmışlar. Buraya saklamışlar. Kapakları falan buraya koyuyorsunuz. Burada işte küçük bir ışığı var. Evet, burada da işte standart Volkswagen, e, özellikleri, e, devam ediyor ve burada arka bagajı. Dediğim gibi i D üç ile temel farklı az önce de söylediğim gibi daha agresif bir tasarım dilinin olması. İşte bu agresif tasarım dilinde işte üçgenler daha sivri, daha keskin hatlar kullanılımla pekiştirmişler. Evet, ön tarafta bakalım. Bu ilginç bir şey. Yani M E B platformu elektronik bir platform ama ona rağmen buraya bir depolama, küçük de olsa bir depolama alanı sığdıramamış Volkswagen. Yani bu kaçırılmış bir fırsat diyebiliriz. Peki, kapatalım.
Bu ucuz plastik dışında esasında işçilik kalitesinin gayet iyi olduğundan bahsedebilirim. Hani böyle gacırdama, gucurdama falan söz konusu değil. Her şey çok iyi e, montelenmiş. Ama işte malzeme kalitesi, fiyatları düşük tutmak için yapılan e, ne diyelim artık hani e, masraftan kaçınmalar diyelim artık. E, öyle detaylar söz konusu. En azından şurada fiziksel bir buton var. Bu butonla torpidoyu açıyorsunuz. E, pek çok elektrikli araçta küçük bir torpido gözü var. Burada torpidonun büyük olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki o ucuz plastikler burada da devam ediyor. Burada işte hani biraz ilginç hale getirelim çabalarını görebiliyorsunuz. Yani biraz daha böyle çokgenler, üçgenler koymaya çalışmışlar ama hani um, yani şu bölme hariç uh, <laughs> şu bölme hariç burada da esasında çok ucuz plastikler var. Yani bir tık daha kaliteli olabilirmiş diyoruz ama Volkswagen'in tabii fiyatlandırma stratejisi, bir tık daha kalitelisini istiyorsan i D üç al arkadaş. Hani biraz da Volkswagen'in e, burada e, aynı aracı değişik materyallerle, değişik profillerle, değişik insanlara satma stratejisi diyelim artık. E, ana menü kullanılmadığı zaman böyle <laughs> çok basit bir saat ve e, tarih gösterisi yapıyor bize. Onun dışında şuradan açıldığını varsayıyorum. Evet, buradan basınca açma kapama düğmesi burada. Bu da dokunmatik maalesef. Yani her şey dokunmatik dokunmatik. Arkadaşlar bir tane fiziksel buton koyun ya şuraya artık. Ah ah ne diyelim. Peki buradan bir de son bir şuradan bakalım. Ee, en azından i D üçten farklı olarak ekranın yazılımının daha iyi, daha ileri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü i D üçte basıyordunuz, algılamıyordu. Şimdi burada basınca hemen küçük bir animasyon oluyor. Hemen böyle bir e, ana menü çok hızlı bir şekilde geliyor. Ve buradaki yani interaksiyon biraz daha responsive, biraz daha böyle tepki hızı daha iyi. İşte sese bakalım mesela. Yani süper hızlı değil ama i D üçten daha iyi. Onun burada bir, bir tık bir düzeltme yapılmış diye yorumlayabilirim. Şimdi mesela telefona basılı tutuyorum. Hmm, tıpkı mobil cihazlarda olduğu gibi buradan edit menüsüne e, geçiyorsunuz ve buradan da işte bunu yerini değiştirmeyi deneyelim. Evet, yani buradan da böyle kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Pekala. Bu da yani ne diyelim i D üçten daha iyi ama hani sektöründe çok çok da gerisinde değil diye Hani olumlu bir şekilde bitirmeye çalışalım. Koltuklarda şöyle son bir fark ettiğim bir detayı göstereyim. Burada da gene o üçgenler, çokgenler koltukta da böyle yapmaya çalışmışlar. Aracın içi bu arada bayağı karanlık, yani hiç aydınlık, hiçbir açık renkte hiçbir şey kullanılmamış. Tamamen siyah, koyu siyah, yani ışıksızlıktan değil, şu anda dışarısı bayağı güneşli ve etrafta da showroom içi de, içi de bayağı ışıklı bir ortam. Ona rağmen yani bayağı arabanın içi kasvetli diyebileceğim bir ortama sahip. Çünkü yani um, şuradan başlayarak yani siyah, burada koyu gri plastik, koyu gri, siyah plastik, siyah plastik, siyah tavan siyah, yani direksiyon, sinyal kolları, her şey siyah olduğu için karanlık bir ortama dönüşüyor aracın içi. Böyle çok e, tavanda da cam yok bu arada. Dolayısıyla o da bir kasveti bir tık arttırıyor diyebiliriz. Böyle e, Cupra'nın bu elektrikli Born modeli, bunu göstermek istedim. I D üç ile küçük farklılıklarını göstermek istedim. Evet, bu bölümde Cupra'nın Born modeline baktık. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.